Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yüz bin aboneye özel on tane kart arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izliyorsunuzdur arkadaşlar. Ve aksilik olmasa bu videoyu atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Beşiktaş'tan Al Musrati çok güzel oyuncu arkadaşlar. Ve Florian Wirtz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. yüz beş aboneyiz. üç yüz dört yüz aboneler arkadaşlar. Milyonlara arkadaşlar. bir milyonlara. Uuu arkadaşlar iki tane. Arkadaşlar, Banza, Simon Banza ve Beşiktaş'ın efsanesi yok. Nostalji kartı yani Beşiktaş'ta efsane galiba. Bir tanesi de herhalde çünkü her zaman öyle oluyor. Gene Simon Banza ve Beşiktaş'ın efsanesi bir tane kart kâra girdik arkadaşlar. iki üç milyon kartın tanesi. Kâra girdik. Video ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Unutmayın arkadaşlar. Açıyorum. Harry Kane, Osimhen. Arkadaşlar Osimhen nece gol atmalar arkadaşlar. Her zaman üç dört tane gol atsın her maçta. Galatasaray böyle milyonları kaldırır arkadaşlar. Gumeres arkadaşlar ve El Nesiri. El Nesiri. Fenerbahçe galiba berabere kaldı arkadaşlar. Rafa Silva arkadaşlar dört bir maçta çok güzel arkadaşlar. Rafa Silva dört bir maçta yenmişti arkadaşlar. Şey Kerem Aktürkoğlu bir efsane yenilmesi arkadaşlar. Paulinho ve Maglan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazen arkadaşlar kartları göstermeyi unutuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, bu çıkmadı. Ruben Dias ve Ra Raval Rafael Leo arkadaşlar. Rafael Leo. Bize çıkmadı. Şunu detaylı biraz göstereyim arkadaşlar. Bu bize çıkmamıştı. yüz bin abone arkadaşlar. Nece iki yüz üç yüz yani bir milyonlar arkadaşlar. En kartları bir milyon olmayız arkadaşlar. Yani olabildiğimiz kadar abone olalım arkadaşlar. Arda Güler. Çok seviyorum arkadaşlar. Arda Güler ve Nuri Şahin. Arkadaşlar açıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe efsanesi Nostalji ve Haaland, Erling Haaland, Haaland. Mbappe, Kylian Mbappe ve bakın efsane kaleci arkadaşlar, efsane. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz kanala abone olun.